Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars Challenge yapıyoruz. Şu an e, Dynamike'la görev yapıyorum arkadaşlar. Bunu e, gebertmem lazım bu arada. Bu arada benim adım Buğra. E, gördüğünüz gibi zaten ekranda da var. E, bu o yerlere like atmayı ve e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Brock'u gebertmem lazım. Bastım. Yok, basamadım arkadaşlar. Şimdi bir tane bastım. Yine basamadım. Arkadaşlar Brock ultisini attı ve öldüm ben. Altıncı olduk arkadaşlar. üç dakikalık video çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Siz ne dersiniz? Ee, şimdi Dynamike'la ilk maçımızı kaybettik. Şimdi diğer maçımıza gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada ben neden zaten çift hesaplaşma yaptım? Zaten e, başka bir şey oynayacaktım. Ama sizin hatırınıza bir tane daha oynayayım arkadaşlar. Arkadaşlar orada Shelly var gördüğünüz gibi. Onu e, yenmek istiyorum. Gitti ikisi de. Şimdi onu o yükü aldım. Şimdi Shelly'nin yükünü alıyorum arkadaşlar. Üç yüklü Dynamike'ım ben. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın tekrardan. Bunları yaptıysanız daha fazla söylememe gerek yok. Bunları artık düşünmeme gerek yok. Videomu yapayım arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar bu arada Dynamike Dynamike çatıştık ama ben yenildim arkadaşlar. Bir dakikamız kalmış, o yüzden size bir tane karakterlerimi göstereceğim. Yine şeyler açtım sezonlarımda falan. on e, sürpriz geldi bana. Bu arada kimler gelmiş? Numara yedi yüz elli üç. Şu an yapıyorum arkadaşlar. Savaşçılarım zaten söylemiştim. on beş tane savaşçım bulunmaktadır. üç, altı, dokuz, on iki, on beş tane karakterim bulunmaktadır dediğim gibi. Şimdi ben size şunu göstereyim arkadaşlar. Bu arada videonun da sonuna gelmek üzereyiz arkadaşlar. Aa, gelmişiz bile videonun sonuna. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.